Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz sevgili Fenerbahçeliler. Bugün yine dolu dolu bir içerikle karşınızdayım. Umarım çok güzel bir video olacak bu videoda. Bugünkü konumuz Jose, medyada da algılandığı gibi bazı rakip taraftarların da söylediği gibi Jose Mourinho düşüşte mi? Bunu konuşmaya, bunu anlatmaya çalışacağım, bunu tartışmaya çalışacağım. Lütfen sizler de yorumlarınızı, düşüncelerinizi belirtiniz. Videolara çok güzel yorumlar geliyor. Sizlerden de herkesten yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yani belki sizin o 1,5 saniyede gördüğünüz editler, bir anda sahne değişiklikleri öyle 1,5 saniyede geçiyor sizin için ama benim için gerçekten dakikalar oluyor. Emeğimizin karşılığını almamız için de abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden ricam bu. İsterseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Mourinho düşüşte mi? Öncelikle yani şöyle giriş yapacağım aslında. Şimdi Mourinho'nun aslında düşüşte olduğu iddia edilen dönem United, Tottenham Hotspur ve son Roma kariyeri. Bu üç kariyerine, bu üç takımına odaklanacağım. Bu noktadan gideceğim, bunu belirteyim. Yani çok hani tabii ki de bu adamın kariyerine baktığın zaman Real Madrid, Chelsea, Inter yani Porto, ya Porto ile Şampiyonlar Ligi'ni aldı, Inter'le Şampiyonlar Ligi'ni aldı, Real Madrid ligi kazandı, Kral Kupası'nı kazandı, Chelsea'yle Premier Lig şampiyonu var 3 tane. Şimdi bu adamın yani kariyeri çok dolu dolu olduğu için aslında son döneme düşüş diyebiliriz belli nokta. Ama bahsedildiği gibi modern futbolun dışında kaldı. Mourinho artık eski Mourinho değil tarzı bir düşüş mü? Yoksa onun bu düşüşündeki sebepler aslında farklı mı? Bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. İsterseniz hızlı bir şekilde kariyer anekdotlarına bakalım. Şimdi öncelikle Manchester kariyeri kötü deniyor, düşüşte deniyor. 16-17 sezonunda 3 tane kupa alıyor. İngiliz Süper Kupası, Avrupa Ligi kupasını kazanıyor ve Lig kupasını kazanıyor. Bu FA Cup değil, Lig kupası, Carabao Cup. Bu noktada 1.82 puan ortalaması tutturuyor ve lig 6.'sı oluyor. Aslında burada şöyle bir şey var. Hoca Avrupa Ligi'ni kazanıp Şampiyonlar Ligi'ne gideceği için ligi aslında bir yerde salıyor. İkinci yılında Şampiyonlar Ligi'ne katıldığı zaman ligi ikinci sırada bitiriyor ki 2.13 puan ortalaması da United kariyerinin en yüksek ortalamasını tutturuyor ki United Mourinho'dan sonra bir daha ikinci olamadı. United Mourinho'dan sonra Avrupa Kupası da kazanmadı. Bir tane Carabao Cup ya da FA Cup kazanmış olabilirler arada. Çünkü City ile falan da oynadı onlar en son. Gerçi bu sene de kazandılar. Yani yerel kupa kazandılar ama Avrupa Kupası kazandılar ve hiçbir zaman ikinci olmadılar uzun maratonda. Bu noktada hocanın bu takımda başarısız olduğu söyleniyor. Yani bir kere Ferguson sonrası United ikinci yapan yok. Mourinho yapmış. Başarısız deniyor. Şimdi arkadaşlar United Ferguson döneminden sonra çok ciddi bir sendelemeye girdi. Hatırlayın o zamanlar ya. Belki genç arkadaşlarımız biraz daha yaşı gençler hatırlamaz. Ben de çok yaşlı değilim ama hatırlıyorum. Ferguson gittikten sonra David Moyes diye İskoç bir teknik direktör geldi ve David Moyes'u Ferguson ya benim halefim, benim benden sonra United şeyini, krallığını bu adam devam ettirecek diye getirmişti. Ki oyun stilleri de birbirine benzeyen geçiş hocaları bunlar. Ama Moyes çok kötü gitti. Sonra Louis van Gaal'i getirdiler. Sonra başka hocalara gittiler. En son Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer. Şimdi Erik Ten Hag'la falan şey yapıyorlar. Ama olmuyor yani. United'da yapısal bir sorun var. Her sene deli paralar harcıyorlar. Her sene yüksek oyuncular getirmeye çalışıyorlar ki Mourinho zamanında Pogba'ya 105 verdiler. Lukaku'ya 84 verdiler. Fred'e 60 verdiler. Matic'e 45. Mkhitaryan'a 40. Eric Bailly'e 40 milyon euro. Böyle hep 40-50 bandında transferler. 3-4 tane yapıyorlar her sene. Ki bu noktada bu takım bir düzen oturtamıyor. Çünkü şunu anlamıyor Manchester.
Yani Manchester City yapılanmasından baz alalım. Manchester City yapılanması 2008'den bu yana üstüne koya koya, üstüne koya koya gelen bir yapılanma. 2013'te, 2012'de Queen's Park Rangers karşısında son maçta mucizevi bir şampiyonlukla şampiyon oldular. Agüero ile beraber ilk şampiyonluklarını orada aldılar. Ama oraya gelene kadar Manchester United, Manchester City hep üstüne koyuyordu. Daha sonrasında Mancini devam etti. Ondan sonra Pellegrini gibi çok ofansif gücü yüksek bir teknik direktörü takım başına gider. Onun üstüne Pep Guardiola getirdiler ve hegemonya kurdular. Son 7 yılda 5 şampiyonluğu var galiba. 6 yılda mı 5 şampiyonluğu var? 6 yılda 5 şampiyonluğu var Guardiola'nın. Toplam bazlı 7 yılda 2 şampiyonluk kaybetti. Birini Conte'ye, birini Klopp'a kaybetti. Onu biliyorum ama 4 ya da 5 şampiyonluğu var. 5 şampiyonluğu var. 4'ü üst üste. Heh, bak hatırladım. 4'ü üst üste böyle bir rekor yok zaten. Bu noktada şimdi Manchester United başarısız aslında yapısal bir başarısız. Yani üstüne koya koya gitmiyor bu adamlar. Bu adam gidiyor bir Louis van Gaal'ı getiriyor. Louis van Gaal Hollandalı bir teknik direktör. Farklı bir oyuncu. Daley Blind'i stoperde kullanıyor. Şimdi onun üstüne gidiyor Mourinho'yu getiriyor. Mourinho Portekiz ekolü, geçiş ekolü. Gidiyor onun üstüne Ole Gunnar Solskjaer'i getiriyor. Molle gibi baskın oyun oynatan bir takımda oynuyor. Bak ne kadar farklı oyuncular. Gidiyor Erik Ten Hag'ı getiriyor. Yine Hollanda modeli. Stoperini hücuma gönderen Ajax'ta. Timber'ı hücuma gönderiyor. Benim Twitter'da bununla alakalı analizlerim vardı Erik Ten Hag hakkında. İşte böyle bir yapısal sıkıntı var. Şimdi Manchester'da başarısız Mourinho son sezonunda özellikle 1.53 puan ortalaması tutturmuş. Ligi 6. iken bırakmış. 17. Maçında böyle başarısız, evet tamam okey. Ama abi yani Mourinho yüzünden mi? <clears throat> Hani kim başarılı olmuş? Geçelim Tottenham'a. Ya umarım anlatabilmişimdir yani. <laughs> Tottenham 2 sezon son çalışıyor. 2 sezon da değil aslında. İlk sezon 19-20'nin ortasına doğru geliyor. 10. maçında geliyor galiba. 10. lig haftasında geliyor. 28 maça çıkmış. 1.75 puan ortalaması. 6. sıra çok iyi değil. 2020-21 sezonuna başlıyor. Lo Celso'yu 32 milyon euro, Reguilon'a 30, Doherty'ye 17, Højbjerg'e 17 ve Joe Rodon'a 12 milyon euro veriyor hoca ve bu sezonda da 32. maçta kovuluyor. 1.56 puan ortalaması iyi değil evet. Ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Yani Mourinho'nun gerçekten kariyerinde kötü bir takımı yönetti dersek Tottenham takımında sıkıntı ama hani bile bile ladesti ya. Yani buna gerçekten emin olun. Mourinho'dan sonra kim geldi abi şeyin başına Tottenham'ın biliyor musunuz? Antonio Conte geldi. Geçiş hocası yaptılar bir tane. Onun üzerine Antonio Conte geldi. Yani mesela Antonio Conte'nin de başarısız olacağı belliydi. Yani net belliydi yani. Şimdi bu teknik direktör Pochettino sonrası Tottenham aslında biraz daha böyle hani ya Big Six'in altına acaba yani Big Six'te mi diye tartışılmaya başlanan bir takımdı. Hep durmadan 6. 5. 6. olan bir takımdı. Şampiyonlar Ligi potasından düşmüştü ki Arsenal'da da tekrar işte Arteta ile falan biraz yükseldi. Chelsea, Manchester var. City var. Liverpool zaten çok iyi. Liverpool'la City zaten taşıyor. Arsenal onlara yaklaştı. İşte Chelsea zaten büyük bir takım. O lig için büyük, büyük altılı için. Bu noktada Tottenham biraz aşağıya düşüş yaşamıştı. Bu noktada Mourinho'nun evet kabul ediyorum. Kötü bir kariyer, kötü bir sezonları oldu. 2 tane sezon oldu ama yani sonuç olarak yani ya şimdi şöyle söyleyeyim. Sende Dele Alli var. Abi rakipte daha iyisi var. Kevin De Bruyne var. Chelsea'de daha iyisi var. Liverpool'da Wijnaldum var. Çok daha iyisi. Yetenek olarak Dele Alli daha iyi olabilir ama Wijnaldum daha etkili bir oyuncu. Erik Lamela var sende. Adamda Salah var. Adamda Bernardo Silva var. Sterling vardı. Chelsea'de Eden Hazard gerçi ayrılmıştı. Chelsea maçlarını çok az izliyorum ya. Hatırlamıyorum bile. Yani fark daha, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bukayo Saka ile oynuyor rakibin. Sen işte Lamela ile oynuyorsun. Ya hep Gareth Bale'ı kiralıyor falan Mourinho. Yani yokluktan Gareth Bale'ı kiralıyor. Yani o Tottenham Hotspur kariyerinde Mourinho'nun Harry Kane dışında mevkisinde diğer takımlara göre daha iyi bir futbolcusu yoktu. Hani o çok üst düzey bir takım değildi gerçekten yani. O hep böyle büyük olmaya çalışan ama o büyüklüğü tam dolduramayan bir takım oldu Tottenham yani. Ben yıllardır Tottenham izliyorum. Yıllardır böyle. Pochettino yine biraz bu takımı iyiye götürdü ama olmadı. Hiçbir zaman olmadı yani. Mesela Eriksen gidiyor Manchester United'a. Manchester United'ın şu anda rol oyuncularından biri ama bu takımın yıldızıydı. Hani hiçbir zaman City onu almadı. Farklı, daha üst düzey oyunculara gittiler. Yani o elit seviyeye çıkamadı hiçbir zaman bu o takımın oyuncuları. Onu söylemek istiyorum. Şimdi Roma dönemine odaklandım. Ben Roma dönemini çok izledim bu adamın. Yani geçen 3 sezon boyunca çalıştı. 2,5 sezon boyunca çalıştı diyelim. Gerçi bu sezonun ortasında kovuldu Mourinho. İlk sezonu 21-22 1.66 puan ortalaması. Ligde 6. olmuş. Hoca da ligde 6. da takmış. Konferans ligini kazandı burada. İkinci yılında yine 1.66 puan ortalaması. Yani bu ilk iki yılında kazandığı, beraber kaldığı, mağlup olduğu maçların hepsi aynı ligde. 1.66 puan ortalaması var. Ligde yine 6. oldu hoca. Ama mesela Avrupa Ligi finalisti oldu ve Avrupa Ligi finalinde Sevilla ile karşılaştı. Net bir şekilde hakem katliamıyla kaybetti Mourinho. Normalde Avrupa Ligi'ni de kazandı. 2 sene üstü Avrupa Ligi alacaktı. Ki Konferans Ligi'ni de şöyle kazandı. Konferans Ligi'nin ilk şampiyonu Mourinho oldu. Daha sonrasında bu sezon içinde 1.45 puan ortalamasıyla kovuldu. Transferler ya burada şimdi Mourinho'nun Roma kariyerinde şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi ben anlatayım, siz deyin ki hoca başarılı ya da başarısız. Şimdi Roma ilk sezon fena bir para harcamadı. Bunun karşılığında Konferans Ligi'ni kazanarak aldı. Ama şimdi aldığı oyuncular Tammy Abraham, Chelsea'de istenmeyen oyuncu. Kumbulla, Hellas Verona'dan gelmiş. Biraz potansiyelli bir stoperdi. Ciddi bir sakatlık yaşadı. Shomurodov. Bir tane bir santrafor vardı, Eldor Shomurodov. 20 milyon euro verdiler. O oyuncu hiç bekleneni karşılamadı. Matias Vina hiç bekleneni karşılamadı. Rui Patricio 11 milyon euro geldi. Bence performansı çok Wolverhampton seviyesi değildi. Ibanez iyi bir stoperdi, 11 milyon euro geldi. Şimdi ilk yılında iyi para harcadı hoca. Ama hani mesela yaptığı transferle Tammy Abraham, Ibanez haricinde bir tane Rui Patricio'yu da koyalım. Çok çok da böyle üst düzey bir oyuncu yok baktığımız zaman yani. Aslında Tammy Abraham da çok üst düzey bir futbolcu. Ben beğeniyorum ama yani elit seviye değil. Şimdi burada Roma'nın finansal olarak sıkıntı yaşadığını şu son iki transferlerini görüyorsunuz. Bedava Matic, bedava Dybala, bedava Wijnaldum, bedava Andrea Belotti. Zeki Çelik gibi bir oyuncu 7 milyon euro verdiler. O da adamın sağ bek yoktu. Sağ bek aldılar. Bu sezon Paredes'e 3 milyon euro verdiler. O ara Ndicika'yı free'den yani bedavaya aldılar. Lukaku ve Renato Sanches'i de kiraladılar. Şimdi Roma'nın çok ciddi bir mali sıkıntısı vardı. İşte Cengiz'i sattılar, Veretut'u sattılar.
Patrick Kluivert'ın oğlu Justin Kluivert'ı sattılar. Yani durmadan satış üzerine ve hani aldıklarından çok satan bir yapısı vardı Roma'nın. Ve bu noktada hocanın çok ciddi bir alanı yoktu. Yani Roma'da şu bekleniyordu. Ya bizi Şampiyonlar Ligi'ne götür. Para yok. Lig zor. <laughs> Ya şimdi adamın, Mourinho'nun burada kendini aslında bu duruma sokmaması da gerekiyor. Yani Mourinho oraya gitti ve hani ilk yılında konferans ligini alınca kendini çok bağladı Roma'ya. Hatta taraftar da o yüzden seviyor. Yani hala mesela kovulduğu sene 1.45 puan ortalaması tutturmuş. Pankart vardı abi herif, Mourinho bizi bırakma, Mourinho'yu çok seviyor diyor Roma tribünlerinde. Niye? Çünkü adamların her şeyin farkındalar. Ortada her şey. Para yok, lig zor ve hocanın oynatmaya çalıştığı oyun aslında parasızlığın ortaya koyduğu bir oyun ki Roma oyunu mesela çok iyi değildi Mourinho'nun. Yani tamamen fiziksel olarak takıma fizik gücü dayamıştı. İşte 3 tane kazma diyebileceğimiz stoper. 2 tane uzun boylu ön liberolar kullanıyor. İşte sol bekte Spinazzola, sağ bekte Zeki Çelik. Hep fiziğe yatırım, anladın mı? Hep fizikli oyunculara yatırım. Önde işte bir Dybala böyle serbest. Yanında Spinazzola koşan bir oyuncu. Lukaku, Tammy Abraham hep fiziksel kapasitesi yüksek santraforlar. Hani hoca böyle oradaki oyunu büyük takım oyunundan ziyade daha fazla böyle Anadolu takımı tarzı, işte Türkiye'den örnek var. Anadolu takım tarzı fiziksel, işte Sivas, Rıza Çalımbay gibi yani. Fiziksel kapasitemiz yukarıda olsun, çok koşalım, çok basalım. Arkadaşlar çok mücadele etsin. Bu kafada yönetti Roma'yı. Çünkü o başka kafada yönetecek adamın parası yok. Hani gidiyor mesela OR'ı alıyor. OR olmuyor abi yani. Lyon'daki OR hani 2-3 sene önce iyiydi de iyi değil bu sene. Atıyorum yani Renato Sanches çok kötü bir oyuncu. Yani o ben ya Türkiye'de bir Renato Sanches algısı var. Şöyle futbolcu böyle ya ben çok izledim bu adamı Roma'da hiçbir şey yok. Leonardo Paredes yani düşüşte, çok düşüşte ve 3 milyon euroya kapatıyorsun. Ndicka mesela iyi transfer bak, iyi bir scouting. Frankfurt'tan aldılar. Ibanez'in yerine aldılar. Ibanez'i sattılar ama Ibanez takımın en iyi stoperi, Arabistan'a satıyorlar. Gidiyor Ndica'yı en iyi stoperini free oyuncu almak zorunda kalıyorlar. İşte Matic, Dybala, Wijnaldum. Wijnaldum çok sakatlandı. Belotti hiç olmadı. Bir önceki transferinde. Matic yine çok katkı verdi ama bu sezon ayrıldı. Mesela Zeki Çelik şu an hiç oynamıyor Roma'da. Kumbulla dediğim gibi olmadı. Vina olmadı. Shomurodov olmadı. Rui Patricio şu an yedek kaleci konumunda. Yani şimdi adama yapılan transferler de ortada, anladınız mı? Yani Roma kariyerindeki sıkıntıların en büyük sebebi bu. Ya hocanın şöyle özetleyeyim sonuç olarak. Ya hoca başarısız mı son 3 takımında? Kendi kariyerine göre evet. Kendi kariyerinde çünkü adam 3 tane Premier Lig şampiyonu var, 2 tane Şampiyonlar Ligi şampiyonu var, bir tane Avrupa Ligi şampiyonu, 2 tane Avrupa Ligi şampiyonu var, bir tane Konferans Ligi şampiyonu var. Adamın Kral Kupası var, La Liga'sı var, Portekiz Ligi var. Adamın her şeyi var. Son 3 takımda eyvallah. Bunlara bakarsan başarılı. Ama son 3 takımındaki takımların konjektürel durumu, takımların bütçeleri, takımların lig içindeki konumları. Yani lig içindeki konumu çok önemli. Şimdi Tottenham'la çalışmakla Liverpool'la sabı ya Klopp Liverpool'da başarılı oldu. Ama Klopp'u ben Liverpool'luyum bak. Ben geçen gün de göster. Posterim hala arkada duruyor. Posterimi tekrar çıkartmayayım buraya. Ben Liverpool'da çok yakın adamım. Klopp başarılı oldu. Ama Jürgen Klopp'un başarılı olmasının arkasında 2 sene acı çekme vardı. Şimdi sen Mourinho'yu hiç 2 sene acı çekmeden Tottenham'da, Manchester'da hiç acı çektirmeden bu adamın sizi başarıya götürmesi Premier Lig'de yok. Roma'da hiç para vermeden yok. Yani ya abi Atalanta bu sene Avrupa Kupası'nı kazandı. İzlediniz. Fiorentina Konferans Ligi finalistiydi. Olympiakos'u kaybetti. Ya takımları bir izleyin abi. Dehşet takımlar bunlar. Ya Atalanta dehşet bir takım. Atalanta'yı geçtin diyelim. Juventus var, Milan var, Inter var, Lazio var. Napoli var. Geçen senenin şampiyonu adamlar hocayı İtalya milli takımına yollamasalar bu sene de bence şampiyon oynayacaklardı. Torino var. Şimdi bir tane takım çıktı alttan fabrikasının yönettiği, dünyanın en zengin sahiplerine sahip şu anda. Farklı bir adam. İşte o Monza takımında şey vardı. Bu Milan'ın eski sahibi. Eski başbakan, adamın ismini unuttum. İtalyan eski başbakanı, Milan'ın eski sahibi. Şimdi adam çok zengin bir adam. Monza diye bir takımı satın aldı. Onu yönetiyor. Ya çok zor bir lig. Hocaları çok üst düzey. Ya burada bu adamın zaten başarılı olamaması gerekiyor arkadaşlar. Yani çok zor. Burada tekrardan bir mucize yaratamaması gerekiyor. Yani yaratabilirdi yine. Belki başarılı olsa çok alkışlanırdı ama başarısızlığı da bence çok fazla böyle göze batmamalı gibi geliyor bana. Söyleyeceklerim bunlar. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlemiştirsiniz buraya kadar. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayalım. Hemen aşağıdan abone oluyoruz. Videoyu da beğenelim. Hoşça kalın.